Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaplan olmak isteyen kediyi okuyacağız. Çizgili ormanın en büyük avcısıdır. Ya da aslında çizgili öyle düşünmekten hoşlanıyor. Çünkü çizgili sadece bir tekir. Daha sadece pençelerini kanepenin kumaşında törpüleyecek kadar boyu var. Bazen çizgilinin gölgesi büyük olursa nasıl görüleceğini hayal etmesine yardım eder. Ama küçük kedi suratıyla karşılaşınca gerçeklerle yüzleşir. Çizgili inatçıdır, hem de çok inatçı. Okşamadığımız zaman mırıl, okşadığımız zaman mırlamayı bırakır. Kükrer. Artık farelerle uğraşmaz. Peşinde olduğu şey komşunun köpeğidir. Bir gün sahibi ondan bıktı. Onu hayvanat bahçesine götürmeye karar verdi ve hayvan hayatında ilk defa çizgili idolüyle tanışma fırsatı buldu. Ah, kaplan olmak, ziyaretçileri korkutmak için kükremek, ürkek bakışlar altında et yemek. Her zaman bunu hayal etmişim. Ah, kedi olmak, kanepede uyuklamak, sahibinin kulakların ar- arkasına okşamasına izin vermek ne kadar muhteşemdir. Kim bilir nasıl olurdu. Hal, hal böyle olunca ikisinin de aklına aynı fikir geldi. Ve işte böylece çizgili sonunda kükremesiyle ziyaretçileri titretti. Tabii bunu daha iyi kükreyerek kaplanın yardımıyla yaptı. Kaplana gelince o da aradığı mırıldanma keyfini buldu. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Hoşça kalın.